Merhaba kıymetli veliler ve kıymetli öğrenciler. Hoş geldiniz videomuza. Bugün sizlerle birlikte hayat bilgisi dersinden bayrak töreni ve okulumuzun bölümleri konusunu işleyeceğiz. Çocuklar, zaten hepimiz okula gittiğimiz zaman ne yapıyoruz? Okulumuzun lavabolarının yerlerini, atölye sınıfları varsa bunların yerlerini geze geze öğreniyoruz. Öğretmenimiz de bize bunları daha farklı bir bakış açısıyla nasıl öğrenmemiz gerektiğini çok tatlı bir şekilde anlatacak ve tabii ki de eğlenceli bir şekilde de bu sayede bizler ne yapıyoruz? Öğrendiklerimizin daha hafızada kalmasına sebep oluyor bu anlattıkları. O zaman sizlere hiç vakit kaybetmeden öğretmenimizin yanına gönderiyorum. Dönüşlerini sizleri burada bekliyor olacağım.
Evet, ilk olarak nereye gidiyoruz? Kütüphaneye gidiyoruz. Dolayısıyla burada artık ne olacağız? Çok sessiz olacağız değil mi? Kütüphanede genelde herkes ders çalışır. Dolayısıyla eğer arkadaşımıza bir şey söylemek istiyorsak aynı şu an bizim yaptığımız gibi fısır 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 söylemeniz gerekli. Neyse, şu an bir sesimizi yükseltelim. Neden şu an kütüphanenin içinde değiliz ama kütüphaneyi dışarıdan görüyor ve tanıyor olacağız. Kütüphane bizim derslerimizin çalıştığı yerler değil mi? Aslında orada dinlenebiliriz, kitap okuyabiliriz, tekrar yapabiliriz, sınav çalışabiliriz, bir bölüm okuyabiliriz ya da bitirebiliriz, bir şeyler yazabiliriz. Dolayısıyla burada aslında zihnimizin çok fazla çalıştığı bir yer olduğu için diğer etkenler bizim dikkatimizi dağıtmamalı. Kütüphaneye girdiğimiz andan itibaren bazı kurallar hemen başlıyor. Dolayısıyla sevgili birinci sınıflar, kütüphanede gerçekten çok sessiz olacağız. Çok dikkatli olacağız. Mesela e, belki çok aceleciyiz ama kütüphaneye girdiğimizde sakin olmamız lazım. Belki o an bir sınavda olan arkadaşımız bile olabilir. Belki online bir sınav giriyor. Dolayısıyla onun dikkatini dağıtmamalıyız. Çok yüksek sesler çıkartmamalıyız. Yüksek sesle müzik dinlememeliyiz. Hızlı bir şekilde yürürken belki kitaplarımızı düşürebiliriz. Dolayısıyla böyle durumlara dikkat ederek ilerlememiz gerekiyor sevgili birinci sınıflar. Kütüphane okulun en güzel, en samimi, en sıcak ortamlardan bir tanesi. Dolayısıyla mutlaka kütüphaneleri kullanalım. Oradaki sessizliği, oradaki huzuru mutlaka yakalayın isteriz. Çok da eğlenceli. Belki ödevlerinizi artık kütüphanede yaparsınız değil mi? Hatta belki sizin evinize ya da okulunuza en yakın kütüphane neresi diye belki aratabilirsiniz. Güzel bir kütüphane bulup hatta orada ders çalışırsınız. Umarız çok keyif alırsınız diye umuyoruz. Haydi bakalım. Müdür ve müdür yardımcımızın odasını tanıyalım. Aslında ilk girişte ne yapmıştık? Küçük böyle tanımıştık. Mesela bir sınıf deftere ihtiyacımız var. Ya alacağız ya koyacağız. Bunlar genellikle ya müdürden ya da müdür yardımcısının odasına alınıyor değil mi? Müdür yardımcısı adı üstünde müdürümüzün yardımcısı. Yani onu o evrak işlerinde, oradaki okul ortamı işlerinde oldukça fazla yardım eden kişi anlamına geliyor. Müdür de okulu yöneten öğretmenlere bakıyor. Belki öğrencinin ihtiyacı oluyor. Oradaki personellerin ihtiyacını hızlı bir şekilde koşuyor.
Bizlerin de bazen çözemediği büyük sorunlar olabilir. Hem öğretmenlerin hem de öğrencilerin. Orada da müdür beyimizin ya da müdüremizin yanına gidip değil, değil mi? Kapısını tıklayacağız. Öğretmenim sizinle bir konu hakkında görüşmek istiyorum. Müsait misiniz diye aslında izin almamız gerekiyor. Aynı öğretmenler odası gibi oraya pat diye böyle hızlı bir şekilde giremeyiz. Çünkü onlar bazen çok yoğun çalışıyorlar. Dolayısıyla onların dikkatlerini de dağıtmamamız gerekiyor diyoruz ve hemen ilerliyoruz. Neresi? Örnek soru. Tonguç aşağıdaki odalardan hangisine girerken şşş, sessiz olmalıdır diyor. Bakalım nereye? Tuvalete giderken sizce sessiz olmasına gerek var mı Tonguç Beyciğimiz? Hayır değil mi? Ellerini yıkayacak, sonuçta suyu açacak, hop sabun dökecek. Ay bir de ellerimizi yıkayalım yahu. Hadi gelin hem de güzel bir el yıkama örneği olsun bize. Güzelce sabunumuzu sıktık. Oh güzelce köpürttük şöyle. Oh parmak aralarımızı oh, çok güzel yıkadık. Güzelce avuçlarımızı şöyle parmaklarımızı oh çok güzel yıkadık. Ne yaptık sonra? Tabii şu an su açık mı? Kesinlikle değil. Neden? Boşa su akıtmıyoruz. Güzelce musluğumuzu açtık. Güzelce ellerimizi duruladık. Hemen kapattık. Maksimum bir ya da maksimum iki peçeteyle ellerimizi kurulayıp ne yaptık? Çöplerimizi hızlıca çöp kutusuna attık diyoruz ve tuvalette sessiz olmamıza gerek yok. Peki kütüphane? Şşş, değil mi? Kütüphanede arkadaşlarımızı rahatsız etmiyoruz. Onlar orada ders çalışıyorlar. Dolayısıyla hemen bunu yuvarlak içine aldık. Peki okul? Okul zaten başlıca sesli bir yer değil mi? Zil sesleri, öğrenci sesleri, çocuk sesleri, öğretmen sesleri, top sesleri, kuş sesleri derken oldukça sesli bir ortam diyoruz ve orada çok e, teneffüslerde özellikle diye belirtelim bizce. Sessiz olmamıza gerek yok ama derslerde tabii ki de ne yapacağız? Güzelce oturup öğretmenimizi bekleyeceğiz diyoruz ve hemen ilerliyoruz. Nereye? Öğretmen odasını tanıyalım. Evet, şimdi burada bizim öğretmenimiz ve öğretmenimizin arkadaşları, yani diğer öğretmenlerin oturup dinlendiği alan. Şimdi bu öğretmenler odasının kullanımı ve oraya aslında giriş çok önemli sevgili birinci sınıflar. Örneğin öğretmenler odası orada çok fazla yoğun çalışıldığı için öğretmenlerimiz oraya gidip aslında kısa bir mola veriyorlar kendilerine. Değil mi? Belki boğazlarını dinlendiriyorlar, belki ellerini, belki gözlerini dinlendiriyorlar. Dolayısıyla oraya girerken çok sessiz olacağız ve mesela kapı şuradan giriliyor değil mi? Örneğin Tongül öğretmenim bir bakabilir misiniz? Pat diye kapıyı açıp öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim deyip pat diye içeri girmiyoruz değil mi? Bu durum yanlış. Öğretmenimizden önce izin alacağız. Belki çok acil bir durum var. Gelebilirsin Tonguç'um deyip belki bizi yanına çağıracak, bizi dinleyecek, sorunu çözecek ve hızlıca aslında geri gideceğiz. Dolayısıyla öğretmenimizi aslında sözünü dinlemek burada ve buradaki okulun bölümlerini güzel tanıyıp oralara güzel girmek her şeyden daha önemli okulda diyoruz. Ve öğretmenler odasında tanıtmış oluyoruz. Nereye gidelim? Rehberlik servisini tanıyalım. Tonguç Beyciğimiz mesela şu an nerede? Rehberlik öğretmenimizin yanında. Mesela şöyle bir örnek verelim. Tonguç Beyciğimiz teneffüste bir arkadaşıyla kavga etsin.
Ee, bir kalemlik var ortada ve bu Tonguç Beyciğimiz de ama arkadaşı onu almak istiyor, onu zorluyor. İlla kalemlik benim, illa kalemlik benim diye çekiştiriyor. E, dolayısıyla orada nöbetçi öğretmen olayı çözemedi. E, Tonguç'cuğumuz da ne yaptı? Üzüldü, sinirlendi, ağlamaya başladı. E, öğretmenimiz geldi ama dersi işlemek zorunda. E, orayı kim çözecek? Tabii ki rehberlik öğretmenimiz çözecek. Oraya gideceğiz. Ne yapacağız? Öğretmenimizden yardım isteyeceğiz. Öğretmenim, rehberlik öğretmenim de diyebiliriz ya da ismiyle de hitap edebiliriz. Örneğin Tongül öğretmenim. E, şöyle şöyle oldu, şu bana şöyle yaptı, ben o yüzden çok sinirlendim, o yüzden ağlamaya başladım ama şu an sakinim. E, arkadaşım benden özür dilemesini bekliyorum. Neden? Çünkü o benim kalemliğim, zorla almak istedi gibi birçok konuşma geçebilir orada. Dolayısıyla rehberlik öğretmenimiz bize orada sorunu çözüp güzelce bizi aslında kaynaştırıp mutlu bir şekilde odadan çıkartıyor, değil mi? Her zaman böyle oluyor. Dolayısıyla rehberlik öğretmenimizin görevi de oldukça önemli diyoruz. Tonguç Beyciğimizi hiç bölmeyelim burada konuşsun. Biz nereye gidelim? Tuvaletleri kullanmaya. Şimdi erkekler erkekler tuvaletine gidiyor. Hop, kızlar kızlar tuvaletine. Kızlar erkeklere ya da erkekler kızlara gidebilir mi? Hayır. Hepimizin kullandığı tuvaletler ayrı. Dolayısıyla bu tuvaletlere girerken dikkatli olacağız, değil mi? Buralar kaygan zemin, belki çok fazla silinmiş olabilir. Sabunlu su yapılmış olabilir. Ayağımız kayabilir, Allah korusun. Dolayısıyla ne yapacağız? Güzelce buralara gidip sakin sakin işimizi halledeceğiz. Kullandığımız peçeteleri nereye atacağız? Güzelce bir çöp kovası çizelim. Hop, güzelce bir çöp kovasına atacağız, değil mi? Yerlere falan atmak var mı? Tabii ki de hayır, yok. Güzelce aslında el yıkama şöyle şeyi de göstermiştik. Ellerimizi de yıkayacağız. Dolayısıyla tuvaletler çok fazla mikrobun bulunduğu yerlerdir. Oradan çıkarken temizlenmeye çok dikkat edeceğiz ki bizler mikrop kapıp hasta olmayalım sevgili birinci sınıflar. Harikasınız diyoruz. Kız ve erkekler tuvaletinin kullanımını da gösterdikten sonra hop nereye gidiyoruz? Ta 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 tam pekiştirmeye tabii ki de bir sürü şey söyledik, değil mi? Biraz soru çözelim, ne dersiniz? Aşağıdaki hangi görselde öğrenci doğru davranmıştır? Hemen bir bakalım bakalım. Tonguç Beyciğimiz çok güzel ellerini yıkıyor. Açmış, her şey yolunda, herhangi bir ıslaklık yok yerinde, değil mi? Erkekler tuvaletine de girmiş, her şey yolunda. Dolayısıyla doğru bir davranış mı? Doğru tabii ki de, yüzde gülüyor zaten. Şu arkadaşımızı da bir değerlendirelim. Şunları kapatalım. Ne yapıyor buradaki arkadaşımız? Çöpünü yere atıyor. Aa, hiç olur mu arkadaşımız yahu? Bir sürü çöp kovası var. Eminiz sınıflarda, koridorlarda, bahçelerde. Bu çöpü lütfen oralara atabilirsin diyoruz ve seni çarpılıyoruz. Hemen gidelim buraya. Tuvaletlerde koşturuyorlar. Az önce biz ne dedik? Buranın zemini kaygan olabilir. Sabunlu sularla siliniyor çünkü. Dolayısıyla kaygan zeminlerde koşmak çok tehlikeli. Düşebiliriz, kayabiliriz, kafamızı çarpabiliriz, bileğimizi burkabiliriz. Dolayısıyla tuvaletlerde, ıslak zeminlerde değil mi? Koşmak kesinlikle yanlış diyoruz ve hemen devam ediyoruz.
Kantin ve ön bahçe kullanımını öğrenelim. Genelde kantinler ya ön bahçede ya da okulumuzun içinde oluyor değil mi? Kantin aslında bizlerin, yani öğrencinin en çok sevdiği aktivitelerden birisi bizce. Sizce ne dersiniz? Seviyor musunuz kantini? Mesela yanınızda bir beslenme çantası eminiz vardır sevgili birinci sınıflar. Annemiz, babamız, anneannemiz, dedemiz, babaannemiz, kimse ya da teyzemiz, halamız bize ne yapıyor? O beslenme çantasının içerisinde beslenmemizi hazırlıyor. Ama belki bazen çok geç uyandık ya da belki kantinden almak istiyoruz. Canımız çok çekti. Oranın hamburgerini ya da tostunu değil mi? Ya da poğaçasını. Ne yapıyoruz? Kantinde güzelce sıraya giriyoruz. Öncelikle sıraya girmek bu şekilde gerçekten çok önemli. Neden? Kimsenin önüne geçmiyoruz. O önce gelmiş değil mi? İhtiyacını önce söylemiş, önce parasını çıkartmış. E, dolayısıyla sırasını bekliyor. Sonra ne yaptık? Biz sıraya girdik. Kantinden ihtiyaçlarımızı ablalara söyledik ya da abiye, yani oradaki görevli kişilere. Aldık, hemen çıktık, arkada kişi giriyor. Dolayısıyla kantin kullanımı önemli. Ön bahçede ya da bahçede ne yapacağız? Arka bahçe, yan bahçede olabilir. Aslında koşarken gerçekten çok dikkatli olmamız lazım sevgili birinci sınıflar. Çünkü bahçede çok hızlı koşarken pat diye çarpışabiliriz. Bu da çok ama çok kötü sonuçlara vurabilir maalesef. Bunlara ulaşmaması için sevgili birinci sınıflar koşarken biraz daha dikkatli ya da belki çok fazla arkadaşlarımıza yaklaşmamaya çalışabiliriz. Özellikle ebelenmeç oynarken mesela çok hızlı bir anda böyle yaklaşıyoruz. Çok yakalamak için aslında hızlıca çekiyoruz. Belki o anda arkadaşımıza zarar da verebiliriz. Biraz daha kontrollü, sakin, biliyoruz koşmak çok eğlenceli, çok adrenalinli, yani çok mutlu oluyorsunuz koşarken ama biraz daha dikkatli olmakta fayda var diyoruz ve ne yapalım, güzel bir çiçek yapıp kendimize kalp koyalım değil mi buraya? Haydi bakalım. Spor salonunu tanıyoruz. Evet sevgili birinci sınıflar, gerçekten spor salonları beden eğitim dersinde en çok sevdiğimiz alanlardan sadece biri. Burada da soyunma odaları var ama erkek ve kız ayrı değil mi? Hem kızın gireceği yerler farklı hem de erkeklerin gireceği yerler farklı oluyor. Dolayısıyla buralara girerken yine kapıyı çalmaya, değil mi? Oradaki içeride biri var mı diye kontrol etmeye lütfen fayda var, dikkat var diyoruz. Spor salonlarında gayet büyük alan olduğu için çok rahat koşturuyoruz. Çok mutlu oluyoruz değil mi? Basket oynuyoruz, futbol oynuyoruz, voleybol oynayabiliriz. Her öğrenci kendi istediğini ya da beden eğitimi öğretmenlerinin oynattığı şeyleri çok güzel bir şekilde orada oynuyorlar. Dolayısıyla çok eğlendiğimiz alanlardan bir tanesi. Her şeyden önce de spor yapıyoruz değil mi? Spor bizleri rahatlatan, enerjimizi atan değil mi? Bize aslında ekstra enerji veren dallardan sadece bir tanesi. Dolayısıyla spor salonlarında kullanırken orada koşturuyoruz ama mesela çok susuyoruz. Ee, bir şişeniz varsa onu kenarda unutmamanızı ya da beden eğitimi kıyafetlerinizi, sivitlerinizi, oradaki tişörtlerinizi değil mi unutmamanızı rica ediyoruz. Oraya çıkarken, daha doğrusu bulduğumuzda nasıl bulduysak çıkarken de öyle çıkmalıyız ki değil mi diğer sınıflara ya da diğer gelecek arkadaşlarımıza Temiz, güzel, ferah bir alan bırakalım diyoruz sevgili birinci sınıflar. Spor salonunun kullanımında da bunlara dikkat edersek harika sonuçlara ulaşabiliriz diyoruz ve hemen ilerliyoruz. Bakalım nereye gidelim? Öğrendiklerimiz. E bizler bugün hangi bölümleri öğrendik? Kütüphaneyle başladık. Kütüphane. Sonra müdür ve müdür yardımcısı odası değil mi? Sonra rehberlik değil mi? Bunları öğrendik. Sonrasında sözel devam edelim. Bir sürü öğrendiğimiz alanlar vardı. Tuvalet kullanmayı öğrendik. Sonrasında başka ne yaptık? Spor salonunu öğrendik. Kantini, bahçeyi, aslında o krakede gördüğümüz her şeyi güzelce kurallarını açıklamış olduk. Burada da Tonguç ve Tongül aslında ne yapıyor şimdi? İkinci gün olmuş bizce. Okul kurallarını bizler anlattık. Daha doğrusu o bölümlerinin kurallarını. Ne yapıyor? Çok mutlu bir şekilde artık her şeyi biliyor. Hakim, çok dikkatli, çok temkinli bir şekilde okula ağır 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 yürüyor. Artık belki bu kuralları arkadaşlarına bile anlatabilir yahu. Değil mi? Paylaşmak güzeldir. Bilgilerimizi paylaşalım, özellikle öğrendiklerimizi diyoruz. Bir sonraki sayfa sizlerin en heyecanla beklediği sayfa biliyoruz ama hiç merak etmeyin. Güzel bir tanıtımımız var. Sonra hemen <laughs> devam ediyoruz. Nedir bu? İlk soru bankam tanıtımı, çok güzel bir kitap. E, dolayısıyla ödevlerimizi unutmuyoruz yahu. Tonguç Beyciğimiz kalemi tutmuş. Sizlere bu kitabı açmanızı bekliyor. Türkçe, matematik, hayat bilgisi, yani tüm derslerimiz burada var. Hemen biz nerede? Okulumuzda hayat. Neredeyiz şu an? Sınıfımızın yeri ve eşyaları ve okulumuzun bölümleri aslında. H sıfır iki, H sıfır üç yani yüz altmış, yüz altmış ikiyi açıp bu bölümleri evde çalışırsanız bizim de bu bölümde anlattığımız bütün konuları, cümleleri tekrar etmiş olursunuz. Çok güzel bölümler var. Burada şu an okuma yazmayı aslında tam olarak bilmediğimiz için belki bir büyüğümüz, belki bir ablamız bize okuyup biz de çözebiliriz. Dolayısıyla hem de hem okurken ablamız güzelce anlayıp güzelce tekrar da etmiş oluruz. Aynı zamanda okuduğunu anlamada yapabiliriz diyoruz. Ödevinizi de verdikten sonra artık bir sonraki sayfaya uçabiliriz. Haydi uçalım. Dam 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 dam. İşte böyle ödüllü soru. Aşağıdakilerden hangisi okul bölümlerindendir diyoruz. Acaba hangi görsel okul bölümlerinden, en gittiğimiz yerlerden, daha doğrusu en çok gitmeyi sevdiğimiz yerlerden sadece bir tanesiydi okulda. Çok güzel bir ders işledik sevgili birinci sınıflar. Bizleri dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için, abone olduğunuz için ve zil sesini açtığınız için teşekkür ediyoruz diyoruz. Bütün kademler olduğu gibi sizleri de çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.
Merhaba sevgili öğrenciler ve sevgili veliler. Tekrardan hoş geldiniz. Evet çocuklar, ne yaptık? Bence çok güzel bir şekilde öğrenmiş olduk artık. Hepimiz İstiklal Marşımız okunurken hazır ola geçmemiz gerektiğini öğrendi. Bayrak töreninde uyulması gereken kuralları ve okulumuzun çevresinde, bölümlerinde neler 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 var. Bunları artık kafamıza çok güzel bir şekilde öğrendiğimize göre nereye geçiyoruz sizce?
Tabii ki de ilk soru bankam kitabında pekiştirme kısmına geçiyoruz. Çocuklar, ilk soru bankam kitabında pekiştirme kısmında hemen sizlere ödevinizi vermek istiyorum. Burada sayfa yüz altmış ikiyi açıyoruz ve gördüğünüz gibi hem boşluk doldurma olarak hem de burada işaretlemeli şık olarak etkinliklerimiz var. Burada da tabii ki de olmazsa olmaz testimiz var. Bu iki sayfayı sizler yapıyorsunuz ve ne oluyor sonra? Tabii ki de konumuz artık hafızamızın içerisinde yer alıyor ve bir daha tekrar edersek hiçbir zaman unutmuyoruz diyorum ve sizleri bir sonraki konuda heyecanla bekliyor oluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.